Hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Sabah olur. Uf, kardeşim ağlıyor. Gel. Gel canım. Anne, anne. Ay ne oldu kızım? Anne kardeşim ağladı. Ay neyse kardeşin ağladı iyi olmuş sabah erken kalk. Ay ya gerçekten. Ay okuluna daha iki saat varmış. Sen gidip uyuyabilirsin canım. Tamam anne. Gider. Yatağa yatar. Bugün bebe sen uyut. Tamam. Gider. Selin ve bebeği uyutur. Ay ben de bakımımı yapayım. Şöyle oturayım. İki saat sonra. Ay ben de hemen üstümü değiştireyim. Şunu çıkartayım. Böyle güzel oldu. Şöyle yapalım. Hadi Murat sen de üstünü değiştir. Tamam. Selin hadi canım uyan bakalım üstünü değiştir. Okula hazırlanalım. Tamam anne. Tacını takmayı unutma. Bu arada çanta okulda kalmıştı Selin. O çantanı da alabilirsin. Hangisini giymek istersin? Anne senle aynı giyeceğim. Tamam bunu da buraya asalım. C- Murat. Efendim. Ben Selin'i okula götürmeye gidiyorum. Tamam Ceyda. Selin gel. Borçan giderler. Gelirler. Ay umarım geç kalmadık. Yok bilirler. Burayı neden toplam diye sorarsanız bir, bir duyuru yapacağım.
Ne diyeceksiniz? Bugünkü günden çocuklarınız çanta getirsin lütfen. Tamam hocam, tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Sizi dışarı alın hanımlar, beyler.
Birkaç saat sonra.
Birkaç saat sonra. Çocuklara kol bitti. Ödev veriyorum. Çıkabilirsiniz. Ödeviniz Mavi Deniz Matematik'ten 68'e kadar yani 62'den 68'e kadar evde yapın yarın bakacağım.
Herkes çocuğunu alır.